Değerli arkadaşlarım merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ayva reçeli yapalım. Bunun için ayvalarımızı öncelikle soyuyoruz ve çok ince olmak kaydıyla elma dilimi şeklinde doğruyoruz. Çekirdekler bizim için çok değerli. Onları kesinlikle atmıyoruz. Reçelimize renk ve harika bir kıvam verecektir. Uzun bir tencere seçelim, büyük bir tencere seçelim. Çünkü köpürmeye karşı, gerçi çok fazla köpürmeyecektir. Çekirdeklerimizi de ilave edelim. Ben 4 adet karanfil tohumu aldım. Daha fazla ekleyebilirsiniz. Karanfil harika bir lezzet, koku, tat veriyor. Aroması da harika olur. Bunları da yine ayvalarımız üzerine serpiyoruz. Ve ayrıca yarım çay kaşığı kadar zerdeçal. Çok tatlı bir parlaklık ve renk verecek. 4 adet 4 orta boy ayva kullanmıştım. 4 su bardağı su ilave ediyorum 200 milimlik su bardağıyla. Öncelikle ayvalarımız yumuşayana kadar yarım saat kadar bunları orta ateşte pişirdik. Yumuşamış olan ayvalarımız üzerine suyumuzla birebir aynı olacak şekilde 4 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve iyice bunları da kaynamaya bırakıyoruz. Kaynama derecesine geldiğinde yarım limonun suyunu ilave edelim ve hafifçe karıştıralım. Ayva dilimlerimiz dibe çöktüğü zaman reçelimiz de olmuş demek olacak. Zaten tırnak üzerinde veya soğuk suda denemenizi yapabilirsiniz. Şu anda reçelimiz oldu. Kavanozlarımızı alıyorum. Rengi de tam istediğim gibi oldu. Bu kıvam daha da artacak. Kavanozlarımızı ters çeviriyoruz. Soğuyana kadar. Bu soğuduktan sonra artık yıllarca tazeliğini koruyacak ve hiç bozulma, küflenme olmayacak. Asla bozulmaz. 10 yıl sonra bile tüketebilirsiniz. Ancak açtıktan sonra reçellerinizi buzdolabında muhafaza ediniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.